Hazırsak başlayalım. Rapido, sen orada rahat mısın? Anladığım kadarıyla rahatsın. Yönetmenim, köpek örneği vereceğimiz için köpek getirmek şart mıydı? Neyse test tamam. Biz yayına geçelim. Evet. Bu sefer her zaman yaptığımızdan farklı bir şey yaparak bu videomuzda sizlerden gelen ve sürekli gelen bir soruya cevap vermek istedik. Çünkü bize sürekli ve ısrarla ya şu ateist kimdir, deist, agnostik kimdir anlatın bize diyen yorumlar geliyordu. Biz de tüm bu tanımları herkesin anlayabileceği basit bir köpek örneğiyle anlatalım dedik. Ama bazılarınız köpek nereden çıktı diyebilir. Biz köpekleri ve diğer tüm canlıları sevdiğimiz için örneğimize de bu dünyadaki en cana yakın canlı türü olan köpekleri ele alalım ya da köpeklerle anlatalım dedik. Eminim Tanrı tarafından yaratıldığına inandıkları köpek ile yaptığımız bu örneklemelerden teistler alınmazlar. Alınanlar Yunus Emre'ye ait olduğu iddia edilen yaratılanı severim yaratandan ötürü düşüncelerini benimseyebilirler. Zaten bu düşünceyi de anlayamıyorlarsa lütfen bu videoyu kapatıp Cübbeli Ahmet videosu açsınlar. Öncelikle konuyu net olarak anlayabilmeniz için ateist, deist ve agnostik nedir ya da teist nedir gibi soruların kelime anlamlarını anlatalım. Ateizm herhangi bir akıllı tasarımcı hipotezine inanmamak demektir. Ateist ise bu düşünce sistemine göre kendi felsefesini belirlemiş kişidir. Agnostizm ise Tanrı vardır veya yoktur gibi kuramının bilinemeyeceğini ileri süren düşünce sistemidir. Bir anlamda bu olaylara ya da bu konulara nötr olarak bakan kişidir. Deist kişi Tanrı'nın varlığına yaratıcı güç veya panteist bir güç olarak bakan kişidir. Panteist bir güç demişken panteizm ise Tanrı'nın varlığını evren veya doğa ile birleştiren, yani bilinen anlamından farklı bir şekilde dayandıran anlayıştır. Bir panteist bizleri var eden sistemin kendisini Tanrı olarak görür ama akıllı bir tasarımcı olarak görmez. Bir deist aslında bir Tanrı inancının var olabileceğini söylese de ilk dönem deistleri bir yargı gününde olacağına inanmaktadırlar. Ancak günümüzde deistler bir yargı günü veya yargılayan bir tanrı inancından bahsetmezler. Yine de özellikle teistlikten veya ülkemizde Müslümanlıktan dönen insanlar dinlerindeki bir tanrı fikrine saplandıkları için sadece Tanrı'ya inanmanın veya sadece hesap gününe inanmanın yeterli olacağı anlayışıyla deist olabilmektedirler. Teist ise Tanrı vardır ve sadece evreni yaratmamış, aynı zamanda evrenin işleyişiyle de ilgilenen ve hatta elçiler veya krallar göndermiş bir tanrıdır demektedirler. Teizm kendi içinde tabii ki ikiye ayrılmaktadır. Biri tek tanrıcılar yani monoteistler ve ikinci olarak da çok tanrıcılar yani politeistler.
Buraya kadar kelime tanımlarımızı yaptıktan sonra aslında her şeyi anlatmadan ve örneklerimize geçmeden önce şu ufak detayları da verelim. Dünyamızın bulunduğu evren bildiğiniz gibi yüz binlerce galaksiden oluşur ve biz o yüz binlerce galaksiden sadece bir tanesinin dış sarmallarından birindeki yıldızın etrafında dönen 9 gezegenden veya bazılarına göre 8 gezegenden sadece birisinde yaşıyoruz. Yani bu kadar küçük bir nokta içinde yaşıyor iken bulunduğumuz evren hakkında bile çok yetersiz bir bilgiye sahibiz. Konuya bu bağlamda bakarsanız evrenin tamamını ve varsa dışını yani uzayı bilmeden hiç kimse %100 tanrı vardır veya %100 tanrı yoktur gibi bir fikir ileri süremez. Çünkü olduğumuz evrenin tamamını bile bilmiyoruz ki evreni ve hatta evrenin dışını dolaşıp Tanrı'nın var olup olmadığını tespit edebilelim. Bu durumda Tanrı yoktur veya vardır diyen herkes bunu %100 bir doğruluk ile söyleyemez. Ancak bu kural sadece tek Tanrı için geçerli değildir. Tanrılar için de geçerlidir. Yani kimse %100 tanrılar yok veya sadece tek bir tanrı var diyemez. Nitekim Kırmızı Asa, Caner Taslaman, Sinan Canan gibilerin yaptığı en büyük hata budur. Nedense evrene bakarak o kadar tanrı hipotezinin içinde sadece 1200-1300 sene kadar önce kim tarafından yazıldığı bile bilinmeyen bir kitabı ispatlamaya çalışmaktadırlar. Oysa evrende yaratıcı var demek aynı zamanda yaratıcılar da var demektir. Kısaca bir veya daha fazla yaratıcı varlığın bilemediğimiz ve yakın zamanda bilemeyeceğimiz bir yerde veya bölgede %100 var olduğunu söylemek gerçek dışı bir safsatadır. Gelin isterseniz biraz hayal gücümüzü çalıştıralım. Bu durumu köpek örneği diye adlandırabileceğimiz bir örnekle yanıtlayalım. Bir gün birisi size geliyor ve size biliyor musun benim evimde bir köpek var, ben o köpeği besliyorum derse bu durum karşısında ne düşünürsünüz? İşte bir agnostik böyle bir iddia karşısında hemen şunu düşünecektir. Evet, belki evinde köpek olabilir ama olmayabilir. Sonuçta iddia sahibinin evine hiç gitmedim. Bu nedenle varlığı veya yokluğu benim açımdan ispatlanamaz. Nitekim aynı durum Tanrı iddiası için de geçerlidir aslında. Bir agnostik yani bilinmezci için varlığı veya yokluğu ispatlanamaz. Sadece iddia sahibi evimde köpek vardı diye inanmak da gerçekçi değildir. Tıpkı birinin çıkıp Tanrı var demesi gibi. Aslında tüm iddialar karşısında ilk etapta bu şekilde bilinmezci davranabiliriz. Bu illa Allah iddiası olması gerekmez. Uzaylılar, kara delikler, sicim teorisi veya çoklu evrenler gibi veya hayaletler, reenkarnasyon gibi ya da bilim dışı iddialarda bu tür agnostik bir yaklaşımla ilk etapta karşılanabilir. Çünkü ispatlanıp ispatlanmaması ya da olup olmaması aslında bilinmeyen bir durumdur.
Bir teist ise evimde bir köpek besliyorum iddiasına karşılık belki de iddia sahibinden veya iddianın kendisine mantıklı gelmesinden dolayı inanırlar. Onlar görmedikleri veya tam manasıyla deneyimleyemedikleri halde iddia sahibinin evinde bir köpek olduğuna ikna olmuşlardır. Bunun nedenleri iddia sahibini tanıyor veya güveniyor olmaları olabileceği gibi iddia sahibinin evinde bir köpek olmasının gerekli olduğuna karar vermiş olmaları bile olabilir. Örneğin güvenlik için bir köpek olması gerektiğine karar vermiş olabilirler. Ancak bu konuda ellerinde iddianın dışında tek bir kanıt yoktur ve olamaz. Olması da gerekmez zaten. İddia sahibinin evinde kesinlikle bir köpek olması gerektiğine inanmaları yeterlidir. Tıpkı evreni yaratan bir yaratıcının olması gerektiğine inandıkları gibi. Ancak ilk yanıldıkları nokta iddia sahibinin ortaya attığı köpek sayısı olabilir. Eğer ortada bir güvenlik açığı varsa, yani iddia sahibinin gerçekten evinde bir köpek olması gerekiyorsa, tıpkı evreni yaratması gerektiğine inandıkları Tanrı gibi neden bir tane köpek olsun ya da neden bir tane Tanrı olsun? Ancak ilk yanıldıkları nokta bunun dışında eğer ortada bir güvenlik açığı varsa bu durumda iddia sahibinin birden fazla köpek beslemiş olma ihtimallerini pas geçerler. Bu konuya günümüzün teistleri hiç ama hiç değinmezler. Yani politeist bir açıdan hiç olaya gözetmezler. Onlar genelde hep monoteist olarak gözükürler. Onlar sadece gereklilikten bahsedip orada kalırlar. Gerçekten bir tanrının var olması gerekiyorsa neden tek bir tanrı olsun ki? Gerçekten bir kişi evinde köpek beslemesi gerekiyorsa neden tek bir köpek olsun ki? Bir deistin sanırım farkı burada başlıyor. Çünkü bir deist yaratıcı gücün sayısına takılmadan evrenin var olmasını sağlayan güç veya güçler konusunda herhangi bir şekilde gerekliliğe inanmışlardır. Onlar biraz da panteist bir yaklaşımla evreni var eden güçleri matematik veya fizik veya doğa veya doğa ana gibi ya da doğa kanunları gibi olabileceğini düşünmektedirler. Yani iddia evimde köpek var ise bir deist için burada anlatılan bir köpekten ziyade bir gereklilik olacaktır. Çünkü köpekler insanların en iyi dostlarıdır ve güvenlik amacıyla herkes tarafından bir veya daha fazla bir şekilde kullanılabilirler. Bu da iddia sahibini yalanlamamakla beraber ortada mecazi diyebileceğimiz bir durumdan da bahsedildiğini ileri sürebiliriz. Burada asıl konu ateistin konusudur. Eğer bir kişi gelip evimde bir köpek besliyorum diyorsa öncelikle bu iddia sorgulanmalıdır. Köpeğin adı nedir? Cinsi nedir? Aşı karnesi var mıdır? Karnedeki aşılar köpeğin cinsi ile uyumlu mudur? Veya daha önemlisi iddia sahibinin üzerinde herhangi bir köpek kılı var mıdır?
Bu soruların tamamı yanlışsa veya bir kısmı yanlışsa iddia sahibi vallahi evimde bir köpek var iddiasının dışında bir de neden bir tane köpek var sorusuna mantıklı bir cevap vermiyorsa bu şüpheli gözükecektir. Ateist iddia sahibinin evine gidemeyeceği için elbette iddia sahibinin evimde köpek olmadığını ispatla iddiasına bir cevap veremeyecektir. Ama asıl ispat iddia makamındadır. Yani iddia sahibi gelip evimde bir köpek var, yok diyorsa hadi ispatla gibi bir tez öne süremez. Evinde köpek varsa ispatlaması gereken odur. Üstelik bir de bunun üzerine ateistin gidip evine bakalım iddiasına evimde köpek var ama sen göremezsin, sadece ben görürüm diyorsa elbette iddia komik kalacaktır. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi evrenin tamamına gidip bakamıyoruz. Zaten Tanrı vardır diyenler de evrenin şurasında diyemiyorlar. Onlar da evrenin neresinde veya evrenin dışında mı bilmiyorlar. Hatta o kadar bilmiyorlar ki dünyadaki bir mekanı kutsallaştırarak Kabe gibi yerini bilmedikleri Tanrı'ya adayabiliyorlar. Tıpkı evimde köpek var diyen iddia sahibinin boş bir köpek kulübesini göstermesi gibi. Ateistin iddia sahibinin evine gitme imkanı yoktur. Ancak iddiayı doğrulayacak mantıklı bir delil de bulunmamaktadır. Bakın, kırmızı asanın belirttiği bilimsel delillerden bahsetmiyorum. Mantıklı deliller bile yoktur. Örneğin köpeğe ait olduğu söylediği aşı karnesi boştur. Eğer bir köpek varsa elbette beslemek için aşılarının yapılması gerekir. Tıpkı Kur'an'da bilim namına daha önceden söylenmemiş hiçbir şey olmaması gibi. Bunu Kur'an'da bilim yoktur videomuzda anlattık. İsteyen arkadaşlar gidip oradan izleyebilirler. Ayrıca iddia sahibine neden evinde bir köpek var dediğimizde bir cevap veremiyorsa veya evime hırsız girmesin diyor ama evi özel güvenlikli bir sitede ise bu durumda bu da inandırıcılığını kaybetmektedir. Tıpkı Allah vardır dedikten sonra Allah'ın olmasının gerekliliğine dair iletilen iddiaların tutarsızlığı gibi. Bunu da Allah'ı kim yarattı videomuzda anlatmıştık. Kısacası bir kişi gelip evimde köpek var ama onu göremezsin, sorgulayamazsın, al sana boş bir aşı karnesi diyorsa ateist elbette %100 bir köpek olmadığını iddia edemeyecektir. Ancak bu örnekte ateist güvenlikli bir evde oturan ama güvenlik için köpek beslediğini iddia eden ve hiçbir mantıklı kanıt iletmeyen kişiye inanacak kadar aklında sokağa atmış kişi değildir. Bir de üstüne iddia sahibi eğer köpek olduğuna inanmazsan o köpek seni böyle ısırır, böyle kuduz olursun gibi tehditkar söylemlerde bulunuyorsa ve arkasından da köpek olduğuna inananlardan para topluyor ve topladığı paranın şu kadarı köpeğindir diyerek cebine atıyorsa aklı başında her ateist veya her insan karşıdaki kişi bir hayvansever değil tam bir üçkağıtçıdır diyecektir. İddiasını %100 yalanlamaya gerek yoktur çünkü %100'e yakın yalandır zaten.
İşte ateist her şeyden evvel bu tür kurnaz iddialara kanmayan kişidir. Neden ateist olduğumuzun cevabını buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Deist ve agnostiklerin tutumları konusunda da sanırım farkları ve benzerlikleri anlatmış olduk. Konuyu Tanrı'ya getirirsek de sanırım Mark Twain'in din ilk sahtekar ile ilk aptalın tanışmasıyla ortaya çıkmıştır sözü burada mıh gibi yerine oturmuş olacaktır. Elbette bu anlattıklarımız bugünün tüm teistleri için geçerli değildir. Hatta bize göre çoğu için geçerli değildir. Zamanımızın teistliği bir inançtan öte bir gelenek haline gelmiş, üzerine düşünülmemiş bir dini yaşatmaktan başka bir şey değildir. Bayramdan bayrama, cumadan cumaya veya pazardan pazara dinleri olduğunu anlıyorlar ki koronavirüsünde onu da yapamıyorlar. Ama yine de yaptıkları her hafta spor salonuna veya maça veya bilardoya gitmeyi alışkanlık haline getirmiş insanlardan farklı olmadığını ne yazık ki anlayamıyorlar. Eğer ateist, deist, agnostik kimdir sorularına verdiğimiz cevaplar konusunda aklınıza takılanlar varsa tabii ki bize tekrardan sorabilirsiniz. Videomuzun başında Cübbeli Ahmet videosu açın dediklerimiz orada dinledikleri gerçeklerden sıkıldığı için buraya geri gelmişlerse belirtelim. Cübbeli'nin gerçekleri Caner Taslaman'ın yalanlarından daha iyidir. En azından inandığı dini her şeyle içine sindirebilmiş birisidir. Videolarımızı beğenmeyi, tabii ki kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açarak tüm yeni videolarımızdan anında haberdar olmayı unutmayınız. Ve şunu da unutmayınız ki tüm bağnazlıklar üzerine gidildikçe biterler.